Herkese tekrar merhabalar. Bugün beraber seyahat etmeyi düşünüyorum. Umarım beraber seyahat ederiz. Yerimiz boş arabada. Davutlar'dan Söke'ye, Söke'den de Koçarlı'ya gitmek istiyorum. Davutlar'dan Söke'ye bilinmeyen, az bilinen bir kestirme yoldan gideceğiz. Önce Ağaçlı Köyü'ne gideceğiz. Ağaçlı Köyü'nün içinden geçiyor. Sonra Söke'ye, Söke'den, Söke'nin çevre yolundan da Söke'nin içine girmeden Koçarlı'ya, ara yollardan, daha doğrusu tali yoldan gideceğiz. Çok virajlıdır. Menderes Ovası'nın dağlarla birleştiği yerlerden geçeceğiz. O yoldan geçeceğiz. Bu yollar dağlara göre yapıldığı için kıvrım kıvrımdır ve bu dağların yamaçlarında, Menderes Ovası'nın başladığı yerde birçok köy vardır. Dolayısıyla birçok köyden geçeceğiz. Köyün içinden geçeceğiz. Sonra Koçarlı'ya ulaşacağız. Ben Koçarlı'dan sonra kendi köyüme gideceğim. Cincin köyüne gideceğim. Beraber seyahat edelim. Önce Davutlar'dan, merkezden çıkacağız. Şu an için ben merkezde durmuş vaziyetteyim. Davutlar'ın Atatürk heykelinin olduğu yerden Kuşadası yönüne değil de o dönel kavşaktan direkt Güzelçamlı yönünden geliyorsanız direkt e, gideceğiz. Bu yol sizi bahsettiğim Ağaçlı köyüne ve Söke'ye ulaştırır. Bu yol e, dediğim gibi tali bir yoldur. Çok fazla bilinmez. E, köyün içinden gider. O kadar çok iyi bir yol da değildir ama yavaş fakat diğer yola göre daha hızlıdır. Onu da söyleyebilirim. Ee, buradan geçmek isteyenler elbette bu yolu takip edebilirler. Dediğim gibi eğer biraz uzun düzgün bir yol istiyorsanız Kuşadası yönüne gitmeniz gerekmektedir. Oradan da düzgün bir yoldan Söke'ye gene ulaşabilirsiniz. O daha uzundur. Onu da söylemek isterim. Hadi şimdi çıkalım yola. Fazla oyalanmadan. Ağaçlı Köyü ilk hedefimiz, sonra Söke.
Evet, buradan çıkıyoruz yola. Buradan direkt gideceğiz. Burası tali yol olmasına rağmen çok işlek. Son zamanlarda artık bu yol bilinmeye başlandı. Buradan olmayanlar tarafından da bilinmeye başlandığı için çok işlek bir yol. Dikkatli sürmenizi tavsiye ederim. Şimdi yukarı tepeye doğru çıkıyoruz. Çünkü bu dağı aşacağız. Milli Park'ın dağı diyebiliriz bunu. Milli Park, e, Milli Park Dağı'nın e, devamıdır bu ama Milli Park sınırları içinde kalmamaktadır. Hava sıcaklığı şu an için yirmi üç derece gösteriyor. Ekim ayındayız. Hepiniz de biliyorsunuz. on dört Ekim iki bin yirmi üç. Saatimiz on dört kırk altıyı gösteriyor. on dört kırk beşte çıktığımızı, yola çıktığımızı düşünürsek ne kadar bir mesafede olduğunu, zamanda gideceğimiz, kaç saatte gideceğimizi bu şekilde aklımızda tutmuş oluruz, öğrenmiş oluruz. Tepeye çıkıyoruz. Bakın dediğimiz gibi, dediğim gibi biraz e, tali yol olduğu için e, o kadar iyi bir yol değildir. Buradaki asfalt, vahşi asfalt dediğimiz asfalttandır. Yani kaymak asfalt değildir. Onu da belirtmek isterim. Manzaralar arkadaşlar arkada kalıyor. Biz tepeye doğru çıktığımız için maalesef arkamızda kalıyor manzara. O manzarayı sizlere gösteremiyorum. Üzere trafik bayağı var burada. Beklediğimizden daha fazla. Hele yaz sezonunda, tatil sezonunda daha da fazla trafik oluyor. O yüzden dikkatli olmanızı tavsiye ederim burada. Eğer buradan geçerseniz şöyle bir yeni inşaatlar var, onları göstereyim. Büyük ihtimalle yeni konutlar bunlar. Ne konutları bilmiyorum ama o konutlar arkada deniz gördüğü için deniz manzaralı konutlar muhtemelen. O yüzden o daha yapılmış durumdalar. Burada çiftlikler var. Sol tarafta görüyorsunuz. Güneş enerji çatıda göründü, görmüşsünüzdür. Birçok çiftlik var burada. Bayağı da bu yerler değerlendi son yıllarda. Bu çiftlikler, çiftlik modası yüzünden görebiliyor musunuz bilmiyorum. Ağaçların arkasında kaldı maalesef, gösteremiyorum. Birçok çiftlik arazi var buralarda.
Şöyle görüyorsunuz yolun o kadar hızlı olmadığını virajları yüzünden ve dar, çok dar değil ama gerçekten köy yolu burası. Köy yolunu biraz genişletmişler. Asfalt dökmüşler, o kadar yani. Ana yol değil. Sağ tarafınızdaki arazi, dağlar artık nerede sınır başlıyor bilmiyorum ama e, Milli Park, Milli Park'ın sınırlarını bilemeyeceğim. Bazı yerlerde ev olduğu için, ev veya çiftlik olduğu için bakın şu tepede dahi bir çiftlik var. Hakikaten iki tane var. Büyük köşk gibi, kale gibi ev yapmışlar. Buralar bayağı artık talep görüyor. Denize yakın, hem dağ havası, artıları saymakla bitmez. Kışın havası yumuşak, ılık, yazın serin diye saymakla bitiremeyiz. Zeytin ağaçları vesaire. Ağaçlı köyüne yak-, yakınlaştık. Şurada da inşaat yarım kalmış eski binayı gördük. Bakın sol tarafta gene çiftlik evi. Şu virajı döndükten sonra bizler Ağaçlı köyünü göreceğiz. Ve virajı dönüyoruz. Ağaçlı köyü görünmeye başladı. Tepenin yamacına yapılmış bu köy. Biraz dikkatli sürmem gerekiyor. Umarım bu köyü beğenirsiniz. Köyün içinden geçiyoruz. Bu yol direkt içinden geçiyor. Bu köy e, bildiğim kadarıyla Söke'ye bağlı. Söke'nin bir köyü. Söke daha yakın buraya. Aslında Davutlar'la Söke'nin tam arasında kalıyor. Davutlar eskiden küçük bir köy olduğu için orası da orayla işleri yok bunların resmi olarak. Köylülerin Söke daha büyük olduğu için Söke'nin ismini bilmeyen yoktur. Filmlere dahi konu olmuştur. Hülya Koçyiğit'in filmleri vesaire. Ağaçlı köyündeyiz. Buranın bazlamaları meşhurdur ama arkadaşlar bir işi biz standartı tutturunca sonra sallıyoruz. Çok güzel bazlamaları vardı. Artık sallamaya başladılar. Hemen ödün veriyorlar malzemeden veya kendilerince talep çok olunca da mayayı fazla koyuyorlar vesaire yapıyorlar. Bozdular yani arkadaşlar.
Ama bu ekmeği elbette biz bildiğimiz için, buranın yerlisi olduğum için, ben köylü olduğum için, iyisini bildiğimiz için bazlamanın o şekilde o açıdan bakarak konuşuyorum. Eğer bu bazlamayı çok iyi bilmeyenler, yemeyenler için de elbette lezzetlidir. Evet, e, Ağaçlı Köyü'nün çıkışındayız artık. Diğer çıkışındayız. Burada da bazlamalar, gözlemeler görüyorsunuz. Burada mola verip yiyebilirsiniz. Bunlar da ilk başta çok iyiydi. Sonradan bunlar da maalesef bozdular. Nerede çokluk orada ne olduğunu biliyorsunuz. Ağaçlı Köyü arkamızda kaldı. Bu büyük ihtimal e, rüzgar gülünün bir şeyiydi arkadaşlar. Direği, kanadı. Direk değil de kanadıydı. Rüzgar gülleri vardır buralarda. Tepeyi aştıktan sonra Söke'yi görüyoruz. Söke uzakta göründü. Çok da uzak değil ama önümüz açık olduğu için, bu vadide olduğumuz için Söke görünmeye başladı. Biz işte o yöne, o yöne doğru gidiyoruz. Kameranın, ekranın sağına rast geliyor Söke. Yolda bayağı diktir çıkarken ve burada toprağın yapısı gevşek olduğu için çok erozyon olur. Toprak kayar yani, öyle bildiğimiz gibi toprak kayması olur, erozyon olur. Ee, bakınız nasıl geçilmeyecek yerde araba geçiyorlar. Önünü görmüyor. Neyse, o konumuz o değil. Konumuz o değil. Acele eden ecele gider diyorlar. Doğru söylüyorlar. Hedefimiz Söke. Tepeden aşağı indik. Düzdeyiz. Düzde olduğumuzu sayabiliriz. Ee, hafif rampa aşağı olsa da tepeden indik aşağıya. O yüzden bir gö- göreceğimiz manzara yok. Yukarıdan onu demeye çalışıyorum ama yol kenarından yeni yapılan binaları görebilirsiniz. Bunlar büyük ihtimalle Söke yakınları için yapılmış, Söke'de yaşamak isteyenler için yapılmış villa tipi evler. Sol taraftakilerden bahsediyorum. Zaten sağımızda hiçbir şey yok. Biraz sonra önümüze dönel kavşak gelecek. Dönel kavşak, sağa dönersek oradan dönel kavşaktan Söke'nin içine gidiyoruz. Dümdüz gidersek dönel kavşaktan çıkıp Yani ikinci çıkıştan e, gideceğiz. Çevre yoludur. Ben çevre yolunu tercih ediyorum. Çünkü e, araba biraz büyük, şehir içinde biraz riskli ve daha uzun. Kısa gibi görünse de yol aslında daha uzun, daha çok her yönden e, benzin yakması yönünde veya yakıt yakması yönünde e, o kadar mantıklı değil. Geldik kavşağa, küçük bir köprüden geçtik. Kavşağa geldik. Görüyor musunuz? Aydın, İzmir, Didim, Bodrum diyerekten yazıyor. Kavşaktan doğru geçeceğiz. Kavşaktan arkadaşlar doğru geçtik. Gidiyoruz. Çevre yolundayız yani. Bakın karşıda görüyorsunuz. Gene çevrede, Söke çevresinde, çevre yolunun olduğu yerde yeni binalar, villa tipi binalar yapılmakta. Biraz önce de bahsettiğim gibi, farkında mısınız bilmiyorum. Örneğin karşıdaki tepe olduğu gibi gevşek, hiç kayamaya yok. Toprak yani. Zaten toprak alıyorlar, satıyorlar. Bahçe toprağı mı yapıyorlar? Büyük ihtimalle bahçe toprağı olarak kullanıyorlar. Hele şu karşımızda bir tepe var. Bakın yarısını yiyip bitirmişler gibi. Alıp satıyorlar, hem düzlüyorlar. Büyük ihtimalle ileride buraya inşaat yapacaklar. İnşaat alanı da açıyorlar kendilerine. Bu çevre yolu geleneği pek ülkemizde yaygın değil. Her yerde yaygın değil. Yavaş yavaş olmasına rağmen, yapılmasına rağmen o kadar hem yaygın değil, hem halkımız da bunları pek kullanmaya alışık değil. Çevre yolları herkes için çok iyi. Ama bizim kültürümüzde yolun olduğu yerde para döndüğü için, ticaret döndüğü için e, bu yolları da maalesef yol kenarlarını şehir içi haline getiriyoruz. Çevre yollarının e, yol dışındaki e, yerlerle irtibatı aslında kesilmesi lazım. Ben öyle düşünüyorum. Bu er, aslında herkesin yararına. Emniyet olsun, trafik güvenliği olsun, e, hız, çabucak ulaşım olsun. Bakın Söke'ye geldik. yirmi üç derecelik hava yirmi beş derece oldu.
Yani deniz kenarları daha serindir yaz aylarında, kış aylarında ise tam tersidir. Denizin o buharı bir atmosfer, bir koruyuculuk sağlar, sağlıyor, daha ılımandır. Sağımızda Söke, Söke şehrinin bazı evlerini görebiliyorsunuz. Biraz sonra gene Dönel Kavşağa geleceğiz. Dönel Kavşak'tan bir çıkış Söke'nin içine gidiyor. Bir çıkış Didim'e doğru, Muğla Yatağan'a doğru, bir çıkış Aydın'a doğru ya da İzmir'e doğru, İzmir yoluna çıkıyor. Bir çıkışta alışveriş merkezi. Viraj biraz çok tehlikelidir, çok keskindir, yokuş aşağı geliriz. Burada çok kaza olduğunu şahit olmuşumdur. Evet, buradan bizler, bakın bu arabanın gittiği yöne değil de Didim yönüne doğru gidiyoruz. Görebiliyorsanız. Burası da biraz tehlikeli bir kavşaktır. Çünkü bu akıllı kavşak dedikleri şeydir. Kavşağın akıllısını ben Türkiye'de duydum. Onu da söyleyeyim. Bütün kavşaklar aynıdır. Dönel kavşaklardan bahsediyorum. Türkiye'de akıllısı akılsızı olduğunu gördüm. Ama burada akılsızların aklını çalıştıramadığını şahit oluyoruz. Yani trafik kurallarını bilmiyorlar. Kavşakta, dönel kavşakta nasıl davranacaklarını, hangi kurallara uyacaklarını bilmiyorlar. Evet, buraya doğru gidiyoruz. İleride de bir dönel kavşak var. Işıklı kavşak. Artık onu dön akılsızından yani. Öyle diyebilirim. Sola Koçarlı yönüne gideceğiz. Bağarası Koçarlı yazması gerekiyor tabelalarda. Ve köy yollarına gideceğiz. Virajlı yollardan bir sürü köyden geçeceğiz arkadaşlar. Dönel kavşağı, akılsız kavşağa gelmek üzereyiz. Tabelalardan sonra görüyorsunuz yeşil mi yanıyor? Evet, yeşil yanıyor. Biz gidinceye kadar kırmızıya döndü. E, klimayı açtım. Sesim gene gitti arkadaşlar. Klimayı kapatayım bari. Evet, bu yoldan düz gidersek Didim, Milas, Bodrum'a gideriz. Sola dönüyoruz. Bağarası Koçarlı. Yani bu yöne doğru gideceğiz arkadaşlar. Solumuz, sola döneceğiz.